Mehmet Yılmaz, görecek ne güzel yıllar var daha. Geçmişin kötü günlerini düşünmektense, geleceğin bize vaat ettiği güzel günleri hayal etmek daha iyidir. Fransa Kralı 15. Louis, Senart ormanlarında her zamanki dev kadrosuyla ava çıkarken, daha sonradan Madame Pompadour olarak tarihe geçecek olan, dillere destan güzellikteki Jeanne Antoinette ile tanışmayı umuyor muydu, bilmiyorum. Çünkü o tarihte zaten çok değer verdiği bir baş metresi vardı ve kadıncağız ölene kadar da Louis başka bir kadını onun yerine koymaya kalkışmamıştı. Yani diyeceğim o ki tanışmayı ümit ediyorduysa bile hayatında bu kadar önemli bir rol alacağını düşünmemiş olmalıydı. Oysa Antoinette'in bu av partisini, kralı avlamak amacıyla kullandığını düşünmemiz mümkün. Av, Antoinette'in kocası Charles Guillaume Le Normand de Etioles'in sahibi olduğu mülkün yakınlarındaki ormanda yapılıyordu ve Antoinette önce pembe bir tuvalet ve mavi bir faytonla, ertesi günde mavi bir tuvalet ve pembe bir faytonla avcıların önünden geçip gitmiş, kralın aklını çelmeyi başarmıştı. Nitekim en gözde metresinin ölümünün ardından kısa bir matemden sonra kral, Jeanne Antoinette'i saraydaki bir maskeli baloya davet etti. Kral 7 saray mensubuyla porsuk ağacı kılığına girmeyi tercih etmişti. Antoinette ise avcı Diana kılığındaydı. Kral dans sırasında maskesini avcının önünde bilerek düşürdü, aşkını ilan etti. Maskeli balo 25 Şubat'ta yapılmıştı. Mart ayında Antoinette'e Versailles yakınlarında bir apartman kiralandı, artık kralın metresiydi. Mayıs ayında da kocasından boşandı, artık saraya girmesinin önünde bir engel kalmamıştı. Saraya böylece giren Antoinette'nin Madame Pompadour olma süreci böyle başladı. Güzel porselenlere meraklı bir kadın olmanın ötesinde fikir adamlarına çok saygı duyardı. Voltaire, Montesquieu ve daha birçok aydınlanmacı filozofun hamisi oldu. Toprağı bol olsun, bu haftaki yazıya böyle, Mavi Kanlı Magazin bilgileriyle başlamamın nedeni aslına bakarsanız o yıllarda dünyayı çok meşgul eden bu dedikodular değil. Yılbaşı nedeniyle yazdığım ve sizlerin şu anda okuduğunuz bu yazıya girizgah peşindeydim, aklıma Madame Pompadour'un bir sözü geldi. Kim bu kadın, ne diyor bu adam, demenizi göze alamadığım için de biraz dedikodudan zarar gelmez diye düşündüm. Hanımefendi şöyle diyor, bir kadının güzelliğini artıracak en iyi şarap, şampanyadır. Bazı gece kulüplerinde ya da pavyonlarda şampanyanın neden sular seller gibi aktığını açıklamaya yarayabilir bu söz. O yıllarda zordu Mikonos gibi sonradan görme zenginliğin tadını çıkaran adalarda sadece gece kulüplerinde değil zırıl güneş altındaki plajlarda da sular seller gibi akıtılıyor ama o konu başka bir mesele. Günün birinde bu konuya döneceğime emin olabilirsiniz, çünkü deyim yerindeyse bu işe kıl oluyorum. Yılbaşı gelirken şampanyayı yazının baş köşesine oturtmamın kişisel tarihimde önemli bir yeri var. Gazeteciliğe başladığımda SBF 2. sınıftaydım, 3. sınıfa geçtiğimde de bir yandan öğrenci kredisi, diğer yandan maaş, arada bir Ankara'ya gelen babamın bana bıraktığı sürpriz zarflar derken kendimi gerçek bir zengin zannediyordum.
O vakitler Ankara Sakarya Caddesi'ndeki şarküteriler pek gözdeydi. Rahmetli Rıfat Aras ile oturduğumuz evde düzenleyeceğimiz yılbaşı partisi için bunlardan birinde ıvır zıvır alışverişi yapıyordum. O yıllarda serbest ithalat rejimi yoktu, yani şarküterilerde bugünkülerde olduğu gibi ithal peynirler, et ürünleri, içkiler bulunmazdı. Pastırmaydı, Macar salamıydı, Kars gravyeriydi filan derken nereden aklıma geldiyse tezgahtara, şampanya, sordum. Sana olmaz, diye yanıtladı beni, çok pahalı. O vakitler bugünkü gibi hazır cevap değildim, okkalı bir yanıt veremediğim için hala pişmanlık duyuyorum. Çok pahalı, dediği şey zaten yerli köpüklü şaraptı, şampanya değildi. Napolyon Bonaparte vaktiyle şöyle demiş, kazandığım zaman şampanya içerim, kutlamak için. Kaybettiğimde de şampanya içerim, kendimi teselli etmek için. Üzgünken kesmez Sir Winston Churchill'in yaklaşımı da ona benziyor, başarıda onu içmeyi hak edersiniz, mağlubiyette ise ihtiyacınız vardır. Cennet vatanımızda ise şampanya genellikle kutlama içkisidir. Ulusal bir özellik sanırım, biz üzülünce, kaybedince, sinirlenince daha sert bir şeyler ararız ki o zaman rakı olmaz ise olmaz. Şampanya şişesini, deyim yerindeyse, patlatarak açarız, daha önce şişeyi biraz sallayıp açıldığında taşmasını görmek isteyenler de hiç az değildir. Sadece tat ile ilgili değil aynı zamanda, görsel işitsel bir zevk aracıdır yani. Aslına bakarsanız şampanyayı öyle açmak pek makbul bir davranış biçimi değildir, bir centilmene yakışmaz ama bizde, patlat bir şampanya, düsturu kutlamaların vazgeçilmez bir parçasıdır. Benim gençliğimde Ankara pavyonlarında bununla da yetinilmez, sahnedeki şarkıcı için, patlatılan şampanya şişeleri sahnenin önüne dizilir, içine de bir sapkırmızı gül yerleştirilirdi. Bu eski Orta Anadolu geleneği hala yaşatılıyor mu bilmiyorum, bir Ankara pavyonuna gitmeyeli neresinden baksanız 40 yıldan fazla oldu. Yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte içki satılan dükkanlarda, süpermarketlerin içki reyonlarında şampanyaların birdenbire çoğaldığını görüyoruz. Şampanya da tıpkı nar gibi kızarmış bir hindi gibi yılbaşı geleneğimizin parçası oldu. Saatler gece yarısı 12'yi vurup yeni yılın ilk saniyeleri yaşanırken birçok evde ya da lokantada tekrarlanan bir adet bu. Gerçi rüya tabirleri yapan internet sitelerine bakacak olursanız rüyada şampanya görmek, gurur ve kibre, her çeşit entrika ve mutsuzluk sebeplerine işaret ediyor ama belli ki her konuda olduğu gibi şampanya konusunda da toplumumuzda derin bir görüş ayrılığı var. Çünkü rüya tabircileri arasında şunu yazanını da buldum, rüyada şampanya içtiğinizi görmek, çok güzel günler geçireceğinize, bir kadının elinden şampanya içtiğinizi görmek, çok mutlu ve sevinçli aşk hayatına başlayacağınıza, bu aşk uğruna maddi durumunuzun sarsılacağına işarettir. Rüyalarımızı neden gördüğümüzü, bunun nelere işaret ettiğini burada tartışacak değilim tabii. Kişisel olarak böyle şeylere inanmam ama şampanya görmenin, aşk uğruna maddi durumunuzun sarsılmasına neden olabileceğini okuyunca da dayanamadım.
Aşk için ya da değil, şunu iyi biliyorum ki rüyada değil ama gerçek hayatta bazı şampanya şişelerini elinizde görmek maddi durumunuzu gerçekten sarsabilir. Yukarıda da belirttiğim gibi bu deneyimimi önce Ankara pavyonlarında edindim. Gazozdan hallice bir şişe şampanyanın patlatılma sesini duyma tutkusunun nice ocakları söndürdüğü, o yıllarda bir efsane gibi anlatılırdı. Ama artık biliyorum ki eğer yaşlı bir Dom Perignon almıyorsanız, standart şampanya neredeyse iyi kalite rakı ile aynı fiyata satılıyor. Bu da Türkiye'de ak ile karanın nasıl birbirine karıştığının bir örneği. Dünyada yerli içkinin, ithal içkiyle aynı fiyata satıldığı başka bir ülke yok. Çünkü herkes bilir ki yerli içkiyi korumak, yerli tarım üreticisini korumak demektir. Bizim idarecilerimizin bir türlü anlayamadıkları mesele bu ve konu dini inançlar ise bu sanırım sadece içenin sorunu olmalı, seyredenin değil. Öte yandan yerli üreticilerin köpüklü şarapları içinde çok iyi olanları da var, Prosecco ile kifaf-ı nefs etme olanağına da sahibiz üstelik. Şimdi sorunumuz yılbaşı nedeniyle market raflarını dolduran şampanya markaları arasında hangisinin daha iyi bir fiyat-kalite oranı sunduğunu bilebilmekte. İşte size ipuçları. Ben bir eski Türk geleneğine uyarak deneme yanılma yolunu tercih ederim ama şampanya alışverişine çıkacak olanlar için ipucunu Vedat Milor'un internet sitesinde buldum. Şöyle yazıyor, şampanya satın alırken dikkat edin. Üretici yeni disgorge etmiş mi, yoksa eskiden disgorge edilmiş ve dükkanda mı beklemiş? İlk durumda şampanya canlı ve diri olacaktır. Benim tercihim. İkinci olasılıkta fazla köpük beklemeyin. Daha çok yıllanmış bir Chardonnay veya Pinot Noir'i andıracaktır. Benim gibi büyük üretici ve negociant denen toptancıların şampanyasını istemiyor musunuz? Etikete bakın. Küçük harflerle bir kod bulacaksınız. NM ise kötü. Negociant manipulant demek. Toptancı malı. RM ise iyi. Recalcitrant manipulant. Şato şarabı gibi. Kendi bağları üreticinin ve kendi şişelemiş. Ernest Hemingway ki şu anda yaşıyor olsaydı 121 yaşını bitiriyor olacaktı, içki içmek, günü bitirmenin en iyi yoludur, demişti. Toprağı bol olsun, bu sürenin ancak yarısı kadar yaşayabilmiş, 62 yaşında sevdiği her şeye veda etmek zorunda kalmıştı. Ona öykünerek, içki içmek, yılı bitirmenin en iyi yoludur, demeyeceğim elbette, çünkü alkol tüketimi hele aşırıya kaçıldığında hayatı kısa yoldan bitirmenin en iyi yolu olabilir. İşte Hemingway örneği karşımızda duruyor. Zaman hızla geçiyor, bir yıl daha bitiyor, yaşımız ilerliyor. Bunun kutlanmaya değer olduğunu düşünürüm hep. Öyle ya da böyle, bir yıl daha geçip gitti işte. Yeni bir yıla giriyoruz, geçmişin kötü günlerini düşünmektense, geleceğin bize vaat ettiği güzel günleri hayal etmek daha iyidir. Sizlere, sevdiklerinizle birlikte her günün değerini bilerek yaşayacağınız mutlu bir yıl diliyorum. Mehmet Y. Yılmaz'ın bu yazısı, Oksijen gazetesinden alındı.